Selamun aleykum arkadaşlar. Ben Serkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir videoyla karşınızdayım. 2021 model Massey Ferguson 5S 135 modelini inceleyeceğiz. Genel özelliklerinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çok şahane bir traktör arkadaşlar. Özelliklerini saymakla bitiremeyeceğim bir traktör. Şimdi genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse üzerinde AGCO Power'ın 4.4 litre 4 silindir 135 beygir bir motora sahip. 1500 devir bölü dakikada 540 Nm tork üretebiliyor. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi 6000 kilogram. Yakıt deposu 200 litre alıyor. AdBlue 20 litre alıyor. Onun haricinde ön tarafında 550 kilogram ağırlığı var. Şimdi gelin yakından bakalım nasılmış. Evet, şöyle bir traktörü dışarıdan göstereyim arkadaşlar. Daha sonra kabinin içerisinden de görüntüleri alacağız. İçerisinde göstereceğim. Arkadaşlar 2021 model Fransız üretimi bir traktör. Dışarıdan ithal ediliyor. Türkiye'de üretimi yok. Traktöre şöyle genel olarak baktığımızda tasarımı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Agresif güzel bir tasarımı var. Bakın bu şekilde. Kabini kavisli bir şekilde tasarlanmış. Egzozu kabinin kör noktasına konulmuş. İçerideki sürücüyü görüş alanını kısıtlamaması için. Onun haricinde elektrikli aynaları var. Yine geceyi gündüze çeviren aydınlatma lambaları var. 5 tane sağ tarafında, 5 tane de sol tarafında 10 tane aydınlatma lambası var. Daha sonra kaput tasarımını göstereyim. Bakın şöyle yandan ön tarafa doğru sivrilen bir kaput tasarımı var. Bu da çok iyi. Neden? Operatörün, kullanıcının yani şoförünün görüş alanını kısıtlamıyor arkadaşlar. Güzel bir görüş alanı sağlıyor. O açıdan dolayı güzel. Daha sonra havalandırma panelleri sıkça kullanılmış. Traktörün sağ tarafında, ön tarafında, yukarı tarafta genel olarak çoğunlukla kullanılmış. Bu da daha iyi. Traktörün rahat bir hava emmesini sağlıyor. Farlarına bakacak olursak farlarına diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çok keskin güzel bir tasarımı var arkadaşlar. Agresif bir görüntüye sahip. Bakın şöyle göstereyim. Şu ortada hemen Massey Ferguson'un amblemi konumlandırılmış. Bu da güzel. Onun haricinde ağırlıklarına baktığımız zaman tanesi 55 kilogram arkadaşlar. Toplamda 9 tane var. Ama şu ikisi birleştirildiği için 10 tane sayıyorum. 550 kilogram ön ağırlığa sahip. Şöyle yakından bakmaya devam edelim. Bakın 3 tane burada aydınlatma lambası. 1, sinyalin yanındaki 2, 3. 2 tane de yukarıda var. 5 tane. 5 solda, 5 sağda. 10 tane aydınlatma lambası. Şöyle yan tarafından bakmaya devam edelim.
Ön jant bu şekilde arkadaşlar. Arka jantla farklı. Onu da biraz sonra göstereceğim. Lastikleri çok kaliteli. Michelin. Yani en iyi lastik sınıfında. Katalizör burada. Şu basamaklar çok iyi konumlandırılmış. Kabine ulaşım sağlanabilmesi için. Bu da güzel bir ayrıntı. Küçük ama güzel bir ayrıntı arkadaşlar. Ben seviyorum bunları. Arka tarafın janta baktığımız zaman bakın arkadaşlar burada bir ayrıntı var. Şu jant komple tek halde arkadaşlar. Yani şuralarda herhangi bir kesik veya sonradan şuradaki kasnakla şurası sonradan eklenmemiş. Yani tek bütün halde. Ağırlıklarına baktığımız zaman tanesi 50 kilogram. 3 tane ağırlığı var. 150 kilogram. 150 kilogramda diğer jantta var. Toplamda jantlara yüklenen ağırlık 300 kilogram arkadaşlar. Şöyle bakmaya devam edelim. Yine aydınlatma lambalarından bahsetmek istiyorum. Burada da 3 tane sağda, 3 tane de sol tarafta toplamda 6 tane arka aydınlatma lambası var. Gece iş görürken, bir iş yaparken güzel bir aydınlatma alanı sağlayacağını düşünüyorum. Burada bir reflektöre yer verilmiş. Daha sonra yeni model traktörlerde görmeye alışkın olduğumuz buradan düğmeyle liftleri kontrol ediyoruz. Şu şekilde indirip kaldırabiliyoruz. Şu stop lambası, kedi gözü, şu orta kolun arkadaşlar ileri geri hareketini sağlıyor aşağı yukarı şeklinde. Şurada PTO yani kuyruk mili. Kuyruk mili demişken 540, 540 Eco ve 1000 devir olmak şekilde 3 tip kuyruk mili var. Arka tarafı çok harika arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim detayları. Kurt ağzı çeki sistemi, asansör çeki sistemi, pehlivan çeki. Pehlivan çeki de şurada bir güzel bir detay var arkadaşlar. Bunlar hepsi opsiyon olarak kullanılıyor. Yani opsiyonda tercih ederseniz bu traktörün çok farklı opsiyonu var. Bakın pime gerek yok şu milin düşmemesi için. Şu şekilde kaldırıp bıraktığımda yerine geliyor. Tam geriye itersem açık vaziyette kalıyor. Kapatırken yine bastığımda aşağı iniyor arkadaşlar. 6000 kilogram kaldırma kapasitesi var demiştim arkanın. Bakın şuradaki demirin kalınlığı iki parmağımdan aynı veya fazla diyebiliriz arkadaşlar. Bu da yani 40 milimetre kalınlık demek. Çok sağlam, iyi. Şu yan gergi kolları da aynı şekilde ayarlanabilir şekilde. Onun haricinde şu ayarlama kolu iki tarafta da verilmiş. Daha sonra baktığımızda 8 adet hidrolik valve çıkış yeri var. 4'ü burada, 4'ü burada. Şu ikisi orta kola bağlanmış arkadaşlar. Pistona bağlanmış. Hemen şurada pistonlar var. İki tarafta da verilmiş. Tabii 6000 kilogram kaldırma kapasitesi olunca bunlara ihtiyaç duyuluyor. Bakın bunun da kalınlığı değişmiş, artmış arkadaşlar. Şurada bir atık yağların toplama kabı var arkadaşlar. Hidrolik valve'den çıkan yağlar bakın şuradan, bu sağ ve sol tarafta da aynı şekilde şurada borular var. Bakın buradan toplanıp aşağıdaki kutuda toplanıyor. Bu da traktörün arka tarafın kirlenmemesini sağlıyor. Daha sonra söylemediğim hemen şurada Kabinin amortisörü var arkadaşlar. Kabinin sarsıntısını önlemek için amortisörü burada sol ve sağ tarafta verilmiş. Daha sonra şu da arkanı sileceğin suyu diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Arka tarafından söyleyeceklerim genel olarak bu şekilde. Şöyle bakmaya devam ettiğimizde yüksek bir yapısı var arkadaşlar. Dyna 4'ten daha yüksek, daha kalıplı. Arka lastiğin boyutu benim boyumla aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Hatta benim boyumdan fazla diyebilirim. Benim boyum 1.76. Bakın lastiğin boyu da hemen hemen benimle birlikte. Yerden yüksekliği 1.76 diyebiliriz. Arka lastiğin boyutu neredeyse benim boyumla aynı arkadaşlar. Ön lastik ebatını da söylemek gerekirse 14, 9, 28 arkadaşlar. Bu ön lastik ebatı. Arka lastiğe doğru da geçelim. Arka lastiğin boyutu bayağı yüksek demiştik. Bu da şöyle göstereyim. 18, 4, 38 arkadaşlar. Arka jantın lastiğin ebatı da bu şekilde. Sol tarafta yine basamaklar aynı şekilde verilmiş. En aşağıdan yukarı tarafa doğru. Yakıt deposu burada 200 litre yakıt kapasitesi var demiştim. Bakın depo tam basamağın altında şurada arkadaşlar. Genişlemesine basamaklar konumlandırılmış. Onun haricinde AdBlue 20 litre. Hemen şuraya yine taşıma kutusu konumlandırılmış. Bakın burada malzemeleri var. Kapatalım. Bu şekilde kapanıyor. Mandallı bir sistemi var. Massey Ferguson 5S 135. Ön tarafı da bu şekilde. Söylemeyi unuttuğum bazı özellikleri tekrar söylemek istiyorum. Bunların kullandığı şanzıman Dyna 4 ve Dyna 6 şanzımanları. Dyna 4 şanzımanları 16 ileri 16 geri şeklinde. Dyna 6 şanzımanı ise 24 ileri 24 geri şeklinde. Bu traktörde kullanılan şanzıman ise Dyna 6 şanzımanı, biraz önceki söylediğim gibi 24 ileri 24 geri şeklinde. Şimdi içerisine geçmeden son olarak söyleyeceğim. Arkadaşlar bu traktörde bütün istediğiniz özellikler opsiyonel olarak değişebiliyor. Hangi özelliği isterseniz opsiyonel olarak traktör çıkartılabiliyor. Tabi bu da fiyata yansıyor. Şimdi gelin kabinin içerisinde geçelim bakalım, bir de oradan görüntüler alalım nasılmış. Hatta şöyle göstereyim bak. İçerinin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine yakından görüntüler alacağız. Hatta şöyle geçelim içerisine doğru. Kabinin içerisinden göstermeye başladık arkadaşlar. Çok hoş güzel bir tasarımı var. Gri ve siyah renkler hakim. Hemen direksiyonun ortasından Massey Ferguson amblemi var. Çok güzel bir göstergesi var. Biraz sonra onu yine göstereceğim. Şöyle baktığımız zaman Ön tarafta görüşümüzü kısıtlayacak hiçbir engel yok arkadaşlar. Çok başarılı. Daha önceki söylediğim gibi bakın şurada egzoz kör noktaya verilmiş. Görüntü alanı gayet başarılı, açık. Traktörün ön tarafı, burun tarafı aşağı tarafa doğru eğimli olduğu için ön tarafını kolaylıkla görebiliyorum. Bakın şu çizginin olduğu yer. Daha sonra lastiklerin yere dokunduğu nokta sol tarafta ve sağ tarafta aynı şekilde. Hemen şurada yine klimanın 5 adet havalandırma paneli var. Şöyle göstereyim. Klimanın haricinde traktörün içerisini havalandırmak istediğimizde hemen şurada yine havalandırma penceresi var. Onu da kapatayım. Daha sonra burada klimayı kontrol ettiğimiz ünite, işte sıcak soğuk ayarı, normalde kademe ayarı. Hemen şurada kaliteli bir şekilde teybimiz var. Sony marka verilmiş. Bakmaya devam edelim. Sağ taraftan şöyle baktığımız zaman arkadaşlar traktörde o kadar çok ayrıntı var ki hangi birini söyleyeceğimi gerçekten şaşırıyorum. Şuradan kontaktan başlayalım. Kontak burada arkadaşlar. Hatta şöyle açalım kontağımızı. Daha sonra tepe lambası burada. Hidrolik hassasiyet ayarlarını buradan yapıyoruz. PTO yani kuyruk milini 540, 540 Eco 1000 devir buradan ayarlıyoruz. Yine şurada aydınlatma ve tepe lambaları burada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum, hemen şurada soğutma dolabı var. Bakın buzdolabı değil arkadaşlar. Bu dolap klimanın soğutucusuyla beraber soğuyor. O yüzden soğutma dolabı. Dondurucu özelliği yok da sadece soğutucu özelliği. Daha sonra şöyle tek tek göstermeye devam edelim. Bakın burada çok hoş güzel bir LCD ekran var. Manuel ayarlarını buradaki tuştan yine yapabiliyoruz. Hidrolik valfleri yine buradan yönlendirebiliyoruz. Şurada liftomatik var. 2 adet şurada USB giriş yeri verilmiş. Onu da açabilirsem. Bakın şu şekilde. Çok hoş. Burada da bir loş ışık yanıyor mavi. Yine çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Şurada her şey elimin altında arkadaşlar. Joystick'i. Ondan sonra buradaki bütün kumanda düğmeleri. Bütün buradan yaptığım ayarları aynı şekilde LCD ekrandan da yapabiliyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yine şurada baktığımızda kuyruk milini açıp kapamak için düğme. Hassasiyet ayarını buradan yapabiliyoruz. Biraz önce yukarıdan yaptığımız yer vardı. Yine burada elimin altında yapabiliyorum. Hemen şurada yine müziğin sesini arttırmak veya düşürmek istediğimizde, işte müziği kapatmak istediğimizde, müzik geçişlerini sağlamak istediğimizde. Burada otomatik modlar var. İşte diferansiyel kilidi şurada. Daha sonra el gazı var.
Şu kumanda kolundan arkadaşlar bütün ayarları yine buradan aktif edebiliyoruz. Şurada arka tarafında bir düğme var. O düğmeye bastıktan sonra şu şekilde ileri geri vites geçişlerinde sağlayabiliyoruz. Yine buradan hidrolik kolları buradan ayarlayabiliyoruz. Daha sonra şöyle baktığımızda ileri geri shuttle'ı düğme olarak burada verilmiş arkadaşlar. Elektronik shuttle da var arkadaşlar sol tarafta. Bakın aynı Dyna 4'teki gibi hiçbir değişikliği yok. Şu anda boş konumunda. Mandalı kaldırıp ileri attığımızda kademeli vites geçişini sağlamış bulunuyoruz. Aynı vitesin içerisindeki bölümlere geçmek istediğimizde bu şekilde ileri, şu şekilde de geri, yani düşürüp yükseltebiliyoruz. Boşalmak istediğimizde ortada. Geri viteslerde de yine aynı şekilde arkadaşlar düşürmek veya yükseltmek istediğimizde bu şekilde bakın şurada artı eksi şeklinde gösteriyor. Gerçekten çok güzel bir tasarımı var. Yine bakmaya devam ettiğimizde aşağı tarafta pedallar var arkadaşlar. Bakın debriyaj, frenler, gaz. Bunun da lastikli şuranın tasarımı ve geniş tutulmuş. Ayağı çok ergonomik bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Gerçekten bakın debriyaj da aynı şekilde kolaylıkla ulaşım sağlanabilecek şekilde. Zaten debriyajın yumuşaklığı çok yumuşak arkadaşlar. Yokmuş gibi. Gaz da yine aynı şekilde burada. Yine şöyle bakmaya devam edelim. İçerisinden söylemeyi unuttuğumuz bir detay var mı? Bakın kontağı açınca gösterge paneli açıldı. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim tasarımı. Traktörün genel olarak içi dışı. Burada bütün kontrolleri gösteriyor park konumunda olduğu için. LCD ekran demişken bakın LCD ekran uydu kontrollü, GPS uyumlu. Bu yeni çıkan traktörlerde uydu navigasyon sistemleri var. Bunda da aynı şekilde kullanılabiliyor. Bir farklılığı yok. Şöyle bakmaya devam ettiğimizde sol tarafımızda asistan koltuğu var. Bu da geniş bir şekilde, minderli ve yumuşak bir şekilde. Hemen sol tarafta yine el freni var. Şuradan baktığımız zaman yan taraftaki aynayı buradan açıp kapatabiliyoruz. Elektronik ayna var demiştim arkadaşlar. Şöyle netleyeyim. Bakın elektronik aynanın kontrolünü de buradan yapabiliyoruz. Açıp kapatabiliyoruz. Şu da ısıtma düğmesi. Şöyle bakmaya devam edelim. Koltuğa baktığımızda Massey Ferguson'un amblemi var arkadaşlar. Hemen şurada kendi amblemini bastırmış. Şurada kolçağı var. Kol dayama yeri. Bu da çok güzel. Arka tarafa doğru baktığımızda Dyna 4'ten daha küçük bir kabin tasarımı var arkadaşlar. Ön tarafı değil de arka tarafı daha küçültülmüş. Hemen şurada yine Arka pencere burada arkadaşlar. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Daha sonra şöyle bakmaya devam edelim. Genel olarak söylemeyi unuttuğumuz bir şey var mı? Bakın. Joystick tasarımı burada. Kumanda kollu. Çok güzel. Buradaki konsol bu şekilde. Bu konsolda söyleyeceğim arkadaşlar, bunu sağ tarafa doğru konumlandırılmamış da şu tarafa doğru daha çok böyle elimizin altına doğru konumlandırılmış. Bu da çok iyi. Şurada arkadaşlar direksiyonun ileri geri aşağı yukarı ayarını yapabiliyoruz. Bakın dokunduğumda direksiyon kendiliğinden gidecek. Aynen bu şekilde. Bunun yükseklik alçaklık ayarını buradaki kumanda kolundan yapabiliyoruz arkadaşlar. Üzerinde oturduğum için koltuğun ileri geri sağ sol ayarlarını gösteremedim arkadaşlar. Bakın burada mandallar var. Bütün ayarlarını buradan yapıyoruz. Koltuk da kaliteli arkadaşlar. Gramer, bakın şurada da yazıyor zaten. Gramer marka. Çok güzel bir esnemesi var. Ben biraz önce üzerine oturduğumda baktım. Şurada asistan koltuğunun emniyet kemeri. Yine şoförün, kullanıcının emniyet kemeri. Traktörün içerisinden, kabinden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Çalıştıralım, sesini dinleyelim bakalım nasılmış arkadaşlar. Şöyle içerisinde göstererek yine kontak yan tarafta. Buradan çalıştıracağız. Şu kapıyı bir kapatalım bakalım içeri ne kadar ses geliyor arkadaşlar. Gerçekten ses içeriden duyulmuyor arkadaşlar. Rahatsız etmeyecek şekilde. Burada el gazıyla bir gaz verelim. Bakın hemen devri yükseliyor. Şu anda ayağımızla gaz. Şöyle normal 1000 deviri ayarladım sesini dinlemek için. Kapattım. Direksiyon turuna da bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Güzel.
Evet, stop edebiliriz arkadaşlar. Sesini dinledik. Evet, genel olarak anlatacaklarım bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, Massey Ferguson 5S 135 modelinin genel özellikleri bu şekildeydi. Hazırladığım videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.